TYT biyoloji kampımızın 10. günündeyiz. Bitmiyor, Allah davul etmesin, ışıklar gelsin. Seninle beraber RNA ve ATP ile ilgili 11 tane soru çözümü yapacağız. Zeduva TYT biyoloji Soru Bankası'ndan öğrendiğimiz bilgilerle birebir örtüşen, sana sürpriz yaşatmayan güzel sorular çözeceğiz ve ardından da ne yapacağız söyle bana, hemen şurada yüzümü tanıttırayım, sayfamı açıvereyim. Ardından değerli hocam canlıların temel bileşenleri konusunu beraber tekrar ettiğimiz etkinliğimizi çözüp 10. günümüzü tamamlıyoruz ve hücre ünitesine geçi vereceğiz. Bu arada geçen soru çözümünde film önerisinde bulunmayı unutmuştum. Bugünkü film önerim inanılmaz güzel. Gerçekten çok izlemeyen gençler için çok şaşıracakları bir film önerisinde bulunmak istiyorum. O zaman ne diyoruz? Zeduva ile eğitim her yerde diyelim ve sorularımızı çözmeye başlayalım. İlk sorumuza bakalım. Diyor ki hocam aşağıdaki şekillerde ökaryotlarda görev yapan 3 tane RNA çeşidi gösterilmiş. Buna göre bu RNA çeşitleriyle ilgili hangi ifadeler yanlış diye sorulmuş. Bir kim hocam? Üzerinde kodonlar var. Söyler misin? mRNA. İkincisi kim diye soruyorum. Şekline bakıyorum. Hocam taşıyıcı RNA molekülümüz. Üçüncüsü de olsa olsa ribozomun yapısına katılan ribozomal RNA. Bir sentezlenecek proteine ait olan bilgiyi DNA'dan alıp ribozoma taşıyan, protein şifresini taşıyan kim? mRNA'dır. Doğru bir ifade hocam. Birinciye tik attım. İkinciye bakalım. 2. Uygun amino asitleri ribozoma taşıyan taşıyıcı RNA'dır. Bakıyorum bak üstte amino asit taşıdığını görebilirsin. 3. Proteinlerle beraber ribozomu meydana getiren ribozomal RNA'dır. Ne demiştim? Ribozom nükleoprotein yapıda. Yani nükleik asit artı protein taşıyor. 2. Çift iplikli olduğu için karşılıklı bazlar arasında hidrojen bağı kuruluyor. Bak hocam o kadar güzel ifade ki, o kadar güzel tuzaklamışız ki seni. Hiç hocam düşmüyorsun. Bak şimdi molekülümüzün yapısına baktığımızda zayıf hidrojen bağlarının hem rRNA'da hem de tRNA'da olduğunu biliyorum. mRNA'da yoktu. Ama bu molekül şu şekilde çift iplikli gibi gözüküyor ama aslında tek iplik ne olmuş? Üzerine katlanmalar yapmıştı. İki nolu molekülümüz çift iplikli olduğu için karşılıklı bazlar arasında hidrojen bağı kuruluyor ifadesi yanlış. Tek iplikli, tek iplik üzerinde ne yapıyor? Zayıf hidrojen bağları kuruluyor. Cevap D seçeneği. Diyor ki 1, 2, 3 DNA'daki genetik şifreye göre sentezlenir. Hocam hem mRNA hem tRNA hem rRNA bütün RNA çeşitleri genetik şifreye göre, DNA'daki bilgiye göre sentezlendiğinden bahsetmiştik. Bu da doğru. Hangisi yanlış? Cevabımız D seçeneği oldu ilk sorumuzda hocam. İkiye bakalım. Biyoloji öğretmeni sınıfta öğrencilerinin nükleik asitlerin çeşitleriyle ilgili ön bilgileri neler olduğunu test etmek için demiş ki DNA ve RNA'nın farklı özellikleri nelerdir diye. Ben de sana soruyorum şu an için. Öğrencinin verdiği cevaplar hangisinde yanlış verilmiştir? Bakalım öğrencimiz hangisini yanlış söylemiş. DNA iki iplikli, RNA tek iplikli. Bunun yerine DNA iki zincir, RNA tek zincir de diyebilirdim. DNA'nın kendine özgü bazı timin, RNA'nın kendine özgü bazı urasildir. Doğrudur. Timin DNA'da, urasil RNA'da bulunur diye ifade ediyordu. DNA kendini eşleyebiliyorken RNA DNA'daki şifreye göre sentezlenir. Hatırla önceki soruda da görmüştük. RNA çeşitleri DNA'daki genetik şifreye göre sentezleniyordu ama DNA kendini kopyalayabiliyordu. Biz buna verdiğimiz isim replikasyon, kopyalama ismini vermiştik. Bak bunlar doğru hocam. D diyor ki DNA kalıtımı sağlıyor.
RNA molekülü protein sentezinde görev yapıyor. Bütün RNA'lar protein sentezinde görev alıyorlar. DNA molekülü genetik bilginin yavrulara aktarılması gibi olaylarda görev alıyor demiştik. DNA sadece ökaryotlarda, RNA sadece prokaryotlarda. Ne diyorsun hocam? Hem DNA hem RNA tüm canlılarda bulunuyor. İşte prokaryotmuş, ökaryotmuş ayırt etmeksizin bütün canlı hücrelerde DNA, RNA bulunuyor diye ifade etmiştik. Hatırlıyor musun? DNA çizmiştik, RNA çizmiştik, sitoplazma, hücre zarı, ribozom çizmiştik. Bütün canlı hücrelerde DNA, RNA beraber bulunur demesi gerekirdi bu öğrencinin. Allah davul etmesin. Cevabımız E seçeneği oluverdi hocam. 3 nolu sorumuza bakalım. Bak ATP ile ilgili bir soru. Bakalım çözebilecek miyiz? Diyor ki bir hücrede gerçekleşen iki tepkime gösterilmiş. Tepkimelerle ilgili hangisi yanlıştır? Şimdi bakıyorum. Bir için gerekli enerji hücresel solunumdan elde edilebilir. Demek istediği şey şu. ADP fosfat ilave edip enerjiyi onun yapısına katıp ATP sentezlenmesi hücresel solunum tepkimeleriyle gerçekleşebilir. Aerobik solunum, anaerobik solunum çizdirmiştim ya hocam. O tepkimelerle bu enerjiyi elde edebilirsin hocam. Dolayısıyla biri evet dedim. İki de açığa çıkan enerjiyi aktif taşımada kullanabilirsin. İki nolu olaya bakıyorum. ATP'nin harcandığı bir tepkime. ATP'nin tüketildiği tepkimelerde değerli hocam aktif taşımayı, biyosentez tepkimelerini, sinirsel iletimi, ne demiştim? Aktivasyon enerjisini kullanabilirdik, ifade edebilirdik. Bu cümlemiz de doğru oldu. Üçüncüye baktım C'ye. Bir fosforilasyon, iki defosforilasyondur. Bir ATP sentezlenmesi, iki ATP'nin yıkılarak ADP artı inorganik fosfat oluşması tepkimesi. Bu cümlemiz de doğru. ATP üretimine fosforilasyon, yıkımına defosforilasyon demiştik. Bir de fosfatlar arasında yüksek enerjili fosfat bağları kurulur. Hatırla, ADP'ye fosfat koyduğumuz zaman ATP üretirken fosfatlar arasında yüksek enerjili fosfat bağlarını kuruyorduk hocam. Bir hücrenin içerisinde, iki dışında gerçekleşen cevap hem ATP üretimi hem de tüketimi nerede? Hücrenin içinde gerçekleşen bir tepkimedir. Neyi yanlış olduğunu bize sormuş. Cevabımız E seçeneği oldu. Crazy Girl dostum hocam. Geldik 4 nolu soruya baktık. RNA'nın yapısı ve işleviyle ilgili hangileri kesinlikle doğrudur? Bak burada RNA yapısı diyorsa mRNA, tRNA, rRNA üçünü de düşünmen gerektiğini söylüyor. Okuyalım. Protein sentezde görev alan çeşitleri vardır. Hepsi mRNA, tRNA, rRNA motor diye kodlamıştık. Hepsi nerede görev alır? Protein sentezde görev yapıyorlar. Kendini eşlemesini, kendini kopyalamasını yönetir demiş. Hocam bunu yapan kimdir dersem kendini kopyalanmasını yönetebilen DNA moleküldür. RNA'lar kendini ne yapamaz? Eşleyemez demiştim. Adeninle urasil, guaninle sitozin bazlarını eşit sayıda bulundurur. Hocam RNA molekülü tek zincirli doğru ama buradaki bu bazlar illa eşit olacak diye bir zorunluluğumuz, bir mecburiyetimiz yok hocam. Eşit olabilir, olmayabilir. Bizden kesinlik istediği için üçüncüyü almadım. Cevap ne oldu? Yalnız bir oldu. Protein sentezde görev alan mRNA, tRNA, rRNA hepsi ne yapıyor? Protein sentezde işlev yapıyor demiştik. Kesinlikle doğru olanı sormuş. Cevabımız yalnız bir. Hocam 5 nolu sorumuza bak. Şu alttaki hücremizi çizdim hocam. Diyor ki adenin bazı DNA'da, RNA'da ve ATP'nin yapısında bulunuyor. Güzel. Buna göre hücrede adenin bazı aşağıdaki moleküllerden hangileri arasında bağ kurulabilir diyor. Bak adenin azotlu organik bazından bahsediyor. Dikkat et. Adenin nükleotiti demiyor. Adenin bazı diyor. Ben hocam biliyorum ki adenin yanına deoksiribozu getirebilir. Doğru mudur hocam? 5 karbonlu şeker Deoksiriboz olabilir. Adenin yanına riboz şekeri gelebilir. Adeninin karşısına söyle bana timin gelebilir eğer DNA'dan bahsediyorsak, ama adeninin yanına fosfat gelmiyor. Niye? Fosfat en dışta, en uzak tarafta bulunuyor hocam. En köşede koyabiliyorsak koyabiliriz. Dolayısıyla adenin bazı kimlerle bağlanabilir diye sorduğunda cevabın DNA'da bulunabildiği için deoksiribozla, RNA'da bulunabildiği için ribozla, adeninle timin DNA'da karşılıklı zayıf hidrojen bağları kurabildiği için timinle bağlanabiliyor. Bak burada dikkat etsen bağ kurabilir demiş. Bağın ismini söylememiş. Fosfatla bağlanır mı adenin? Ne yapamıyor? Bağlanamıyor hocam. Hangi derecesinde bağ kurabilir diye sorulmuş. Burada cevabımız 1, 2 ve 3 oldu. Fark ettiysen öğrendiğin bilgiyi soyut bir şekilde düşünüp cevap vermeni isteyen bir soru hocam. Altınoluk soru bitmek üzere son sayfamıza geldik. Harikasın hocam. Diyor ki bir nükleik asitin DNA mı RNA mı olduğunu belirlemek için nükleik asitin neyine bakmayız? Yani DNA nükleik asitlerde hem DNA'da hem RNA'da ortak olan bir şey aramamızı istiyor bizden. İplik sayısı. Hemen diyorsun ki DNA 2 iplik, RNA tek iplik. Pentoz çeşidi. DNA'da kim var dersek deoksiriboz şekeri bulunuyor. RNA'da riboz şekeri bulunuyor. 5 karbonlu pentozlar biliyorsun. Pürin çeşitleri kimdi hocam? Pürin Ankara gücü diye hocam bir tanesi kodlamış. Teşekkür ediyorum kodlama yazan arkadaşım. O izliyorsan şu an içinde yorumlara yazacağım. Ben yazdım diye tekrardan. Hocam pürin bazları adenin, guanin. Ben biliyorum ki adenin, guanin hem DNA'da hem RNA'da ortak. Dolayısıyla bakmamamız gerekiyor buna. Bunu ayırt edici olarak kullanamıyorsun. Pirimidin kim? Süt. Kim bilen süt ya da tuz? Sitozin, urasil, timin. Urasil varsa, timin varsa DNA, RNA anlıyorsun. Kendine eşleyebilen kimdir dersek DNA molekülü. Dolayısıyla değerli hocam hangisine bakmayız DNA mı RNA mı olduğunu ayırt etmekte diye sormuş. Cevabımız pürin bazları çeşitli. Cevabımız C seçeneği oluverdi hocam. Bak 7 numaralı sorumuza bakalım. Tablomuzda DNA, RNA ve ATP'de bulunabilen azotlu organik bazlar verilmiş. Burada hangisi adenin, hangisi timin, hangisi urasildir diye sormuş. Şimdi ben 2'yi gözüme kestirdim. 2 hem DNA'da hem RNA'da hem ATP'de var olan kim? Adenin hocam. Ben ATP'nin adenin olmasından, ATP'de adenin riboz 3 fosfat vardı. Dolayısıyla oradan aklımda getirdim. Dolayısıyla adenin neye yazarım? 2'ye yazarım hocam. Dolayısıyla benim cevaplarım ne olabilir diye şu an düşünüyorum. B ve C'dir diye düşünüyorum. Hocam devam edelim. Peki sadece DNA'da olan kimdir dersek söyleyelim. Timin olması lazım. O zaman timini 1'e yazdım. Sadece RNA'da olan kimdir diye sorarsak hocam o da urasil olması lazım. O zaman bizim cevabımız ne olur dersek B seçeneği olur. Bize DNA'da, RNA'da ve hepsinde ATP ile beraber hepsinde bulunan azotlu organik bazları söylemiş. Cevabımız B seçeneği oldu. 8'e bak hocam, oyalama beni. Diyor ki yapısında azotlu organik baz bilmem ne verilmiş. Diyor ki DNA'yı ve tRNA'da bulunan adenin nükleotitlerini karşılaştır. Bak bu soru çok güzel hocam. Lütfen dikkatli dinlemeni rica ediyorum. Birazcık düşünmen gereken bir soru. Diyor ki bu yukarıdakilerden hangilerinde farklılık olduğu gözlenir? Bak DNA'yı, tRNA'yı, içerisinde bulunan adenin nükleotitlerini düşün. Bunlar arasındaki farklılık neler olur? Bunları bana söyle diyor. Bak hemen senin için çizeceğim. DNA kaç zincirli? 2 zincirli. DNA'nın yapısındaki adeninde hangi şeker var? Deoksiriboz var. Başka bir de fosfat var. Doğru mudur? Bak buradaki şekerimiz deoksiriboz. Peki hocam tRNA'ya baktığımız zaman şöyle yonca yaprağına benzeyen bir yapısı var biliyorsun. Üstte amino asit taşıyor. Peki burada zayıf hidrojen bağları kurulabiliyor mu? Kurulabiliyor. Burada adenin var mıdır? Vardır hocam. Doğru mudur? Ama şekerinin ne olmasını bekliyorum? Riboz, bir de sonunda fosfat olmasını bekliyoruz. Doğru mudur? Şimdi beraber yorumlayalım. Diyor ki yapısındaki azotlu organik bazın, yani hem DNA'daki hem de RNA'daki Adenin nükleotitlerinin yapısındaki azotlu organik baz ikisinde de kimdir dersek ikisinde de adenindir hocam. Ortak olduğu için farklılık olduğu gözlenir dediği için birinciyi almadım bak dikkat et. Yapısındaki şeker diyor. Hemen diyorsun ki hocam DNA'daki adenin nükleotitinde deoksiriboz, RNA'daki adenin nükleotitinde riboz şekeri var. Dolayısıyla şekerde bir kere farklılık gözleniyor. O zaman ikinciyi de aldım. Devam et hocam. Hidrojen bağı kurduğu nükleotit çeşidi. DNA molekülüne baktığımız zaman adeninin karşısında kim gelecek söyler misin? Timin geliyor. Buradaki tRNA molekülü söyle bana zayıf hidrojen bağı kurabiliyordu. Burada adeninin karşısında gelse gelse ne gelir söyle bakayım bana. Timin mi urasil mi? Ne diyorsun? Urasil gelmesi lazım. Dolayısıyla değerli hocam ne diyoruz? Bu da farklılık gösterebilir. Nelerde farklılık olduğu söylenebilir diye sorulmuş. Cevabımız 2 ve 3 yani D seçeneği oluverdi. Arada coşup da tükürürsem değerli hocam yüzüne falan gelirse şifalı, sivilcelere iyi geliyor. O yüzden <laughs> özür dilerim hocam, böyle lama gibi coşup konuştuğumuz oluyor. Etraf böyle televizyon ne o? Monitör, tablet falan <laughs> siliyorum, temizliyorum, yemin ederim böyle deyip böyle yardıra yardıra konuşuyoruz. Ne diyorum? Devam et hocam. Diyor ki mRNA, tRNA ve rRNA molekülleri için hangileri ortaktır diye soru bize sormuş. Bak 3 tane RNA çeşidi için ortakları istemiş. DNA'daki genetik bilgiye göre sentezlenme hem mRNA'da hem tRNA'da hem de rRNA'da 3 için ortak, hepsi DNA üzerinden sentezleniyorlar. Protein sentezinde görev yapma. Hocam biliyorum ki hepsi bütün RNA çeşitlerinin görevi protein sentezinde görev almak. mRNA protein şifresini ribozoma taşır. tRNA amino asitleri tanır, sitoplazmada bağlayıp ribozoma götürür. rRNA sen söyle ribozomun yapısına katılan. Aferin, RNA molekülümüz ribozomal RNA. Ha, ne yapıyordu bir de? Amino asitlerin bağlanmasına da yardım ediyordu. Enzim gibi görev yapıyor diye de belirtmiştik hocam. Bazıları arasında hidrojen bağı bulundurma. Şimdi hidrojen bağı bulunduran kim o vardı diye sorarsak söyleyelim, işaretleyelim. tRNA'da var, rRNA'da var, mRNA düz iplik halinde. Dolayısıyla onda zayıf hidrojen bağı bulunmuyor. Biz de 3 için ortakları istediği için cevabımız ne olur dersek 1 ve 2 yani C seçeneği oluverdi hocam. Son iki sorumuz bitmek üzere, harikasın. Bundan sonra da değerli hocam ne yapacağız söylüyorum. Ünite tekrar yaptığımız genel tekrar etkinliğimiz olacak. Bir sürü bilgiyi güzelce tekrar edip ardından hücre ünitesine geçeceğiz hocam. Diyor ki ATP'deki neler yanlış? Hücre içerisinde sentezlenir ama depolanmaz. Doğru. Hücre içerisinde üretilir. Hücre ihtiyacı kadarını üretir. Fazlasını depolamaz. Yapısında yüksek enerjili fosfat bağları bulunuyor. Ne diyorsun hocam? Evet, ATP yapısında 2 tane yüksek enerjili fosfat bağı vardı. Hatırla. 3 fosfat ama 2 yüksek enerjili fosfat bağı demiştik. Hareket, sinirsel iletim, aktif taşımada ATP'yi harcıyorsun, tüketiyorsun. Doğru bir ifadedir. Bazı olaylarda ATP tüketimi gerekiyor demiştik. Aktivasyon enerjisi olarak ATP kullanıyorduk. Hücresel solunum ve fermentasyonda ATP sentezi oluyor. Hidroliz tepkimelerinde harcanır. Ne diyor? Dehidrasyon tepkimesi de harcanmaz. Ne diyorsun? Tam tersi demesi lazımdı. Dehidrasyon da biliyorsun, dehidrasyon artık ne biliyorsun değil mi hocam? Küçük moleküllere bağlıyorduk ya. Bunlara dehidrasyon tepkimesi demiştik. Burada ATP tüketiyordun ama suyla bunları parçalarken söyle bana ATP harcanmaz. Yanlış verilmiş, ters verilmiş. Cevabımız E seçeneği oluverdi. Bitti hocam, tebrik ediyorum. Bak 10.000 numaralı sorumuz diyor ki ATP'nin yapısında yer alan molekül ve bağlar gösterilmiş, numaralarla gösterilmiş. Buna göre hangisi doğrudur?
Bak burada dikkat etmen gereken bir şey var. Bak baz nerede? Azotlu organik baz. Adenin bak üstte. Şeker ortada, fosfatlar solda. Normalde nasıl çiziyoruz? Azotlu organik baz, 5 karbonlu şeker, 3 fosfat yazıyoruz ya ATP'yi çizerken. Şimdi buraya baktığın zaman sana bilerek hocam ters şekilde şekil verildi. Bilinçli olarak. Sen burayı adenin gibi gör, patla diye yapıyoruz. Haberin olsun. Yani niye lan bunu düzgün çizmiyorlar? İşte bakalım öğrenmiş misin diye yapıyoruz. O zaman biri adenin, buradaki şekeri riboz, buradaki 3 nolu molekülümüz fosfat zaten. 4 nolu molekülümüzde ne bu? Yüksek enerjili fosfat bağları diye yazdım hocam. Bana sorularda sormuş. Okuyalım. Hangisi doğrudur demiş bir daha. Ona da bakalım. 1 diyor ki bir nolu baz DNA'nın yapısında bulunmaz. Ulan bir kim? Adenin. Adenin hem DNA'da hem RNA'da hem de ATP'de bulunuyor. Niye bulunmasın? 1'e yanlış dedim. 2 nolu molekül disakkarittir diyor. Şimdi sen biliyorsun ki riboz şekeri lan ne disakkariti? Monosakkarit. Peki enerji verir mi diye sorarsam ne cevap vereceksin? Hocam riboz enerji vermezdi. Solunumda parçalanmaz diye belirtmişti Sema hocan sana. Bu ifademiz de ne oldu? Yanlış. Disakkarit dediği için. Mono deseydi olacak. 3 nolu molekül organiktir. 3 kim? Hocam 3 fosfat, inorganik fosfat. Ne diye yazıyorduk? PI diye yazıyorduk. Doğru mudur hocam? İnorganik yapıda fosfat molekülümüz. Bu ifademiz yanlış hocam. Devam edelim. 1 ve 2 nolu moleküllerin bağlanmasıyla oluşan yapı nükleotittir diyor. 1 ve 2 nolu yapıya baktığım zaman ne diyor? Azotlu organik baz, 5 karbonlu şeker. Biz buna ne ad vermiştik? Adenozin. Biz burada nükleotitten bahsetmiyoruz. Nükleotit olabilmesi için ribonükleotit, belki sınavda ösym bu bilgiyi sorar hocam. Ribonükleotit olabilmesi için adenin riboz bir tane fosfat olursa belki ribonükleotit olabilirdi. Dolayısıyla 1 ve 2 değil 1 2 3 demesi lazımdı. Son öncül doğru cevap muhtemel o 4 nolu bağın kopmasıyla enerji açığa çıkar. Sen buradaki 4 nolu bağı bir de konuşabilsem suyla parçalarsan ne olacak? Hidroliz tepkimesi olacak ve oradan o kolanın kapağını açtığındaki gibi pıs deyip enerji serbest kalacak. Dolayısıyla 4 nolu bağı koparırsan enerjiyi serbest bırakırsın. Doğru cevabımız E seçeneği oluverdi kıymetli dostum. Şimdi seninle beraber yeni üniteye geçeceğiz. Hücre konusuna geçeceğiz ama hücreye geçmeden önce ne yapacağız değerli hocam? Hemen seninle beraber burada öncelikle bir tikimizi atalım. ATP metabolizma sorularını, RNA'yı çözdük. 10. günümüzü tamamlıyoruz ve ardından ne yapacağız söyler misin? Hemencik seninle beraber bak göstereyim. Not üzerinde de göstereyim ki daha böyle iyi kavrayasın, gitmeyesin. Sonraki videoda devam edeceğiz bu arada. Etkinliğimiz var hocam. Doğada bulunan canlılara ait olan görseller verilmiş. Bunları gruplandıracağız, yazacağız seninle beraber. Eşleştireceğiz. Burada birkaç tane örneğimiz var hocam. Bunları hızlıca yaptıktan sonra şükürler olsun hücre ünitesine geçi geçi vereceğiz. Sevgili Crazy Girl bebek değerli dostum. Geldik film önerisine. Hocam ilk izlediğim anı bile hatırlıyorum. Eğer izlediysen çok şanslısın. Filmi izleyenler filmi içerisinden spoiler vermeden çok rica ediyorum yorumlara film güzel miydi değil miydi diye gençlere izlemeyen gençlere böyle yorum yazsınlar. Harbiden listeye baktım da ulan dedim ya süper film dedim. Bir daha yani zihnimi orasını sildirip bir daha izlemek isterim. O kadar muhteşem bir film. Hocam Zindan Adası diye geçiyor Türkçe. İngilizcesi Shutter Island diye geçiyor. 2010 yapımı Leonardo DiCaprio'nun oynamış olduğu harika ötesi bir film. Yani cidden zihninin yandığı, lan ne oluyor dediğin, böyle olayları böyle tak tak öğrenmeye başladığın zaman olayların gerçekleşmesi görünce ulan lan ne oluyor? Yani şoktan şoka sürükleyen inanılmaz bir film. Yani çok fazla spoiler vermeyeyim, bu kadar diyeyim. Shutter Island, aha da şu tarafa afişini koyayım, şuraya da yazısını Bu tarafa mı yap? Böyle mi yapıyor? Lan oğlum elim ayağım oynuyor. Heh. Buradan da göstereyim. Şurada yazısını böyle yazalım senin için. İzlemeni tavsiye ediyorum. Şimdi seni nereye bekliyorum? Hemen şu tarafa bak gösteriyorum. Hızlı bir şekilde etkinliğin videosuna bekliyorum. Çabucak. O filmi de boş zamanda izle. Yani artık kafam böyle patates olduğu zaman insanın dinlenmeye, uzaklaşmaya ihtiyacı olur. O yüzden o filmi <laughs> boş zamanda izlemeni ya da vakit bulduğunda izlemeni istiyorum. Neyse çok uzattık. Kapatıyorum. Boş yapmayalım. Çaps diyorum. Görüşürüz. Bay bay.